Efendim şöyle enfes tatta bir fonla beraber. Aramızdaysa bir selamımızı alsın efendim sevgili Adem Akkaya. Bir gün, bir gün gitsem diyorum eski mahalleme. Ah, çocukluğumun geçtiği sokağa. Selam versem yitirdiğim komşularımıza. Zarif Hanım teyzeye, Türkan teyzeye, Hakime ablaya, Şaban amcaya, Osman amcaya, Avni abiye. Bizim eve varsam sonra. Hani baba evine, çalsam kapıyı, İçeriden annem seslense, kim o dese, benim annem desem, babam, dur oğlum geliyorum, açıyorum kapıyı dese, gelip açsa kapıyı babam. <sighs> İçeri girsek beraberce babamla. Önce anama sarılsam. Göremediğim 30 yılın acısını çıkarırcasına. Bassam bağrıma. Sıkı sıkı sarılsam oy. Öpsem ellerini. Öpsem yüzünün her yerini. Okşasam o ak pak saçlarını. Nasılsın Melek Hanım desem. Nasılsın bakalım anam desem. İyiyim be oğlum dese. İyiyim işte. Ne kadar iyi olunuyorsa bu yaşta dese. Göz göze gelsek. Baksak birbirimize doyasıya. Birbirimizi görmediğimiz bunca yılın özlemiyle gülsek bakarak gözlerimizin daha içine. Anam, anam tekrar sarılsa bana. Kara oğlum benim, çok özledim seni diyerek. Hop yeterin gari yahu, burada biz de varız, azıcık da bana bırakın dese babam.
Ben de 39 yıldır görmüyorum oğlumu dese. Gel bakalım aslan parçam, iki göz ağrım. Kara oğlum, nerelerdeydin? Niye hiç arayıp sormadın şu garip babanı? Özledim mi oğlum? Çok özledim dese. Sarılsak onunla da, anamda sarıldığımız gibi. Ellerini öpsem, o nasırlı emek kokan, sildiği alın terinin kokusu olan güzel ellerini. Öpsek birbirimizi doyasıya, özlem gidersek. Biliyor musunuz? Ben hep rüyalarıma girsin istiyorum. 39 yıldır görmediğim babamı. Bir gece geliverse ansızın rüyama. Udunu alsa yine eline, eski günlerdeki gibi. Her zamanki sırasıyla. Önce Vardar Ovası'nı çalsa, Atatürk çok severdi diye. Sonra, Adem kardeş dedim, geldim yanına. Bu türküyü çalsa söylese, o yorgun, o mahzun sesiyle. Ardından, hadi sen söyle bakalım kara oğlum dese. Önce Gamze'deyim deva bulmam, sonra seni de bir gün ve akşam oldu hüzünlendim ben yine. Okutsa bana. Hadi bakalım hak ettin gari, iç bakalım bir kadeh babanla deyip, bir kadeh de içirse bana. Arkasından yadeller aldı beni diye okutup, sonra kendisi başlasa hem çalıp hem söylese. Of, kendi bildiği gibi. Benim o zamanlar bilemediğim şarkıları. Tek sağ olsaydı da hep ben okusaydım şarkılarını. O zamanlar kızardım. Aman babaya, başlama yine, derdim içmeden. Kendi iç, kendin çal, kendin söyle. Ne işim var benim Gamze ile yadellerde derdim. Kırılmasın diye bazen.
Babam, ah babam. Ders çalışmaya gideceğim arkadaşlara derdim. Sınavım var yarın. Ne bilsin garibim. Tamam oğlum git derdi. 3 yıl saklamıştık anamla. Benim futbol oynadığımı babamdan kızıyor diye. Sonra öğrendim. Çok kızdı önce. Bir gün aldım götürdüm maça. O gün de iyi oynamıştım ha. Herkes alkışlayınca beni çok mutlu olmuş. Çok sevinmişti. Ah, İş yerinde hava atmayı da ihmal etmemişti. Benim oğlan var ya, çok iyi top oynuyor, çok demişti iş arkadaşlarına. Şimdi ben hep rüyalarıma girsin istiyorum. Uzun zamandır görmediğim babamı ve gözyaşlarıyla uyanıversem, uyanıversem bu rüyadan. İstemesem de uyansam. Baba sözü geçen her ortamda bir buruk olur benim içim. İçime dökerim gözyaşlarımı. Anlatamam acılarımı. Keşke bu sabah kabrinin üstüne koyduğum çiçekleri sabah evimize gelip babacığım, babalar günün kutlu olsun deyip o güzel ellerini öpüp eline verebilseydim o çiçekleri. Sonra oturup dizinin dibine tutup ellerini gözlerine bakıp öğütlerini dinleyebilseydim. Ah! Ellerini ellerime alıp keşke yüzüme sürebilseydim. Anladım ki gidenler gelmiyor. Özlemler bitmiyor, acılar dinmiyor. Rabbim bizlere, evlatlarımıza, kalanlarımıza sağlık, uzun ömürler versin. Ah babam, ah be anam ve de tüm yitirdiklerim, canlarım. Sizleri çok seviyor ve unutamıyorum diye yazmış Adem Akkaya.